Avukatla konuş Nergis. Birazdan evrak şirkete gelir. Nazire! Nazire!
Buyurun Osman Bey.
Kapı!
Ben siz çağırınca...
Bak şu kapıya! Dinliyorum Nergis.
Anam yine heyheyleri üstünde ha.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben Zühre Hanım'la konuşacaktım ama.
Ne konuşacaktınız ki Zühre Hanım'la?
Nazire.
Niye bağırıyor Osman Bey? Kapı için bağırmış. Ablam, bu hanım sizinle bir şey konuşacakmış.
Zühre Hanım,
Buyurun benim.
Feride'den haber getirdim size.
Feride mi?
Ne oluyor? Kim bu kadın?
Nazire'nin komşusu mahalleden.
Onun mahallesinden pek hayırlı bir şey gelmez ya. Uzatmayın fazla.
İçeride konuşalım buyurun. Bu taraftan.
Anlat bakalım Emine Hanım. Nasıl benim Feride?
Vallahi sokakta buldum yavrucağı. Kaldırımın kenarında bayıldı bayılacak halde.
Aa, ne olmuş ki? Ne gelmiş başına çocuğun?
Vallahi yalan konuşmayayım. Öncesine ait pek bir şey bilmiyorum.
Allah Allah. Peki şimdi iyi mi? Nasıl? Ha? Ben onunla konuştuğum zaman iyiyim, kalacak bir yer buldum dediydi bana.
Yokmuş Zahar. Ben bulduğumda perişan haldeydi. Kendinde değildi.
Of, of. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ah yavrum benim, ah yavrum benim.
Ya çok hastaydı. Öyle bir öksürüyordu ki her yeri yara bere içindeydi.
Emine Hanım, kimse var mıydı yanında?
Yoktu vallahi.
Tabii. Biri olsa yanında, hı? Bir başına böyle perişan olur muydu?
Bana anlattığına göre bir komploya kurban gitmiş, sokağa atmışlar. Üstü kapalı anlattı ama işte bu kadar bildiğim.
Feride bu başına gelenleri kendi istedi. Selim denen adamın koynunda yakaladık onu. Ne o? Araları mı bozulmuş? Feride mi gönderdi seni buraya?
Yok vallahi Selim diye biri. Yapayalnızdı kızcağız. Feride göndermedi. Ben kendim geldim Zühre Hanım. Feride sizden söz etti ama hiç kötü söz etmedi vallahi. Ben çok çaresiz kaldım.
Tamam, kafi bu kadar. Feride ile ilgili daha fazla bir şey duymak istemiyorum. O sayfa çoktan kapandı. Bir zamanlar el üstünde tutardık Feride'yi bu evde. Hepimiz çok severdik. Ama o bize ve oğluma ihanet etti.
Nasıl olur? Melek gibi bir kız.
Hadi artık lütfen gidin.
Ama ben şey için...
Gidin ve bir daha da gelmeyin. Feride ile bizim hiçbir bağımız yok artık.
Ablam ne olur. Çok perişan bulmuş kızı sokakta. Bu kışta kıyamette ne olur.
Ya gidecek bir yeri de yokmuş. Kalmış ortada öyle. Ben de
Ne olur bir kere dinleyelim ha. Feride bizim çocuğumuz değil mi? Elimizde büyümedi mi? Ne olursa olsun hala canı kıymetli değil mi bizim için? Zühre ablam. Niye böyle yapıyorsun? Hiç mi merak etmiyorsun çocuğu? Bir gidip görüp gelelim ha?
Osman Bey?
Ben çıkıyorum.
Tamam Osman Bey.
Fazla uzamasın bu ziyaret faslı.
Bir gidelim görelim. Bak perişan durumdaymış.
karışmak gibi olmasın ama bir gelseniz iyi olur. Başına gelmeyen kalmamış kızcağızın. Bir de araba çarpmış.
Ne?
Çok bir şey olmamış. Birkaç sıyrık. Ama asıl hastalık kızı perişan ediyor. Öyle bir öksürüyor ki ciğerleri sökülecek sanki. Günlerce de aç kalmış. Ben bulduğumda cansız gibiydi.
Selim diye biri olacaktı. Arayıp sormadı mı hiç?
Vallahi ne Selim ne bir şey. Kimse yoktu. Yapayalnızdı kızcağızı bulduğumda. Yaprak gibi titriyordu zavallı. Ben de kıyamadım. Aldım eve götürdüm. İlgilendim. Ama işte hayat pahalı. Ben de dünyada bir başımayım. Kızın doktor masrafı, serumu, ilacı derken vallahi işte kurudum ben de.
Hay Allah ya.
Yani ilaç alacak param kalmadı. İşte varın düşünün gerisini siz.
Zühre abla, benim birkaç kuruş param var kenarda. Gidemeyeceksek kıza verelim kadıncağıza götürsün. Ne dersin?
Bilmiyorum.
Onu böyle bırakamayız ki. Bari sağlığına kavuşsun. Akşam başımızı yastığa koyunca nasıl rahat uyuyacağız biz?
Bize yaptıklarını ne çabuk unuttun Nazire. Cüneyt'in haline bak. Perişan oldu çocuğum.
Ablam unutmadım, unutmadım da bırakalım ölsün mü kız? Bu kadar vicdansız mıyız biz?
Vallahi dediğin kadar varmış. Ama musluklardan bal akmıyor. Var ya, bu evden çok ekmek yeriz biz. Keriz bunlar be. İki duygu sömürüsüne bütün bilezikleri çıkarıp verir bunlar. Tabii ya, tabii. Tamam yavrum, tamam. Tamam, hadi gelirim ben.
Feride nerede kalıyor?
Ben de kalıyor. Ama daha ne kadar bakabilirim bilmiyorum. Çok iyi bir kız. Size ne yaptı bilmem. Ama o hasta haliyle bana yardım etmek için elinden geleni yapıyor yavrucak.
Ay kıyamam ben ona.
Bir gelip görseniz, size yalan söylemiyorum. Yani kendiniz görünce daha iyi anlayacaksınız.
Eviniz yakın mı buraya?
Benim buralarda oturmam mümkün mü? Evim uzak ama taksiyle gideriz.
Gidelim mi Zühre abla ha?
Yok, Osman kızar.
Anlatmayız Osman Bey'e. Gidip görüp geliveririz. Bu kadarı boynumuzun borcu değil mi bizim?
Sizinkinin yanında bu köpek kulübesi gibi kalır ama mazur görün, buyurun. Buyurun. Önemli değil. Buyurun, buyurun. Feride.
Hoş geldin Emine abla.
Hoş bulduk yavrum. Hoş bulduk.
Feride.
Zühre anne.